Kahramanmaraş Belediyesi'nin karşısında enkazda çalışma yapıyoruz. Kepçe geldi böyle duvarlara vuruyor. Bir kadın geldi. Hareket etmeyin dedi. Durun dedi. Çığlık atıyor. Benim dedi iki tane evladım dedi. Şu duvarı koordinat veriyor resmen. Şu duvarın ardında dedi. İkisini dedi kurtarın oradan dedi. Yalvarıyor bize.
Ama AFAD falan orada hiçbir şey yok değil mi?
Yalvarıyor. AFAD, AFAD, mafat herkes orada, hep kepçeyle çalışmalar yapılıyor.
Kaçıncı gün depremin bugün? Depremin kaçıncı saatindeyiz abi? Kaçıncı gündeyiz?
Bugün yedinci günü.
Bugün yok.
Altı.
Beşinci günü ne oldu bu? Sonra geldik durdurduk kepçeyi. Afatçılar sağ olsun, Allah razı olsun, orayı değiştiler. İki tane çocuk çıktı.
Ama makine tutuyorlar, yaşam belirtisi yok değil mi?
Yok, yaşam belirtisi yok. İki tane çocuğu çıkarttılar.
Allahu Ekber.
Annelerini teslim etmek için annesini arıyoruz, çıkarttık çocuklar diye bağırıyor millet.
Evet.
on üç yaşındaki çocuğun tek dediği kelime, benim annem dört yıl önce vefat etti dedi.
Subhanallah ya. Değil mi?
Sonra kadın yok ortada.
Yok, kadın yok.
Peki oradaki halk
Gönderdik.
Yeni mi oluyor bu mevzu?
şaşırmadı mı yani burada?
Şimdi mi oluyor?
Abi herkes dizlerini dizlerini çöktü, ellerini açtı, dua etmeye başladı.
Şimdi mi oluyor?
Allahu Ekber diye.
Mübarek bu şimdi mi oluyor?
Bakar mısın? Değil mi?
Niye onların rengi öyle?
He?
Niye kuşlar altın gibi parlıyor?
Beyaz.
Merhabalar. Ee, bu depremde şahit olduğum e, bir hadiseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu ibretlik bir hadiseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan bir ay önceydi, yaklaşık bir ay önceydi. Benim bir tane askerlik arkadaşım var. Ee, Maraş'ta oturuyor. Zaman zaman görüşüyoruz ama e, son bir ay önce beni aradı. Konuştuk, hasbihal ettik, sorduk birbirimizi. Derken konuşmamızın sonunda tam vedalaşırken e, dedim ki dedim e, Mehmet kardeşim dedim e, bir var mı ihtiyacın, yapabileceğimiz bir şey var mı, bir ihtiyacın var mı diye sorunca mahcubiyetli bir şekilde dedi ki Çavuş abi dedi, aslında dedi ben dedi sizi dedi e, bir nedenden dolayı dedi aradım dedi ama dedi söyleyemedim. E, kusuruma bakma dedi. E, hay hay dedim, buyur dedim, ne münasebet dedim. Kardeşiz biz dedim. Elimizden bir şey geliyorsa muhakkak ki dedim yaparız. Dedi ki dedi ben dedi e, üç katlı dedi e, bir apartmanda dedi e, kiracı olarak dedi oturuyorum. Benim üst katımda da dedi bir kiracı var. En üst katta da ev sahibi var. Hanımıyla oturuyor. Çocukları falan yok dedi. E, üst katımdaki kiracı bin beş yüz liraya oturuyordu. E, ev sahibi kirayı e, dört bin lira e, yükseltince çıkmak zorunda kaldı. E, şimdi de kaç birkaç gündür gelip e, Bundan sonra kirayı zamlı olarak alacağım. E, bundan sonra senin kiran da üç bin lira. İster verirsin ister çıkarsın diye. Dedi ben de kendisine dedim ki yapma ne olur. E, hani bari bu kışın beni idare et. E, çocuk, çocuğum, çocuğum var. E, asgari ücretle çalışıyorum. Yani veremem. Mümkün değil. Bari beni ilkbahara kadar idare et diye. Yok, e, mümkün değil. E, ya verirsin ya çıkarsın. Sen çıkarsan e, ben dört bin liraya veririm, beş bin liraya veririm ama sana da üç bin lira. Dedin, ben de dedi e, sağda solda ev baktım. Nitekim dedi. Hemen binanın yan tarafında dedi bir tane gecekondu vardı. E, gittim dedi. E, ev sahibini buldum dedi. Orada dedi iki bin liraya anlaştık dedi. E, nasip olursa dedi oraya taşınacağım. Biraz dedi e, paraya ihtiyacım var dedi. Dedim kardeşim sıkıntı yok dedim. Elimde bir şey gelirse dedim e, yardımcı olmaya çalışacağım dedim. Hatta dedim şimdilik dedim senin bir kiran dedim. E, ben ödeyeceğim ilk etapta. Bundan sonraki süreçte dedim inşallah haberleşiriz. E, çok memnun oldu, çok dua etti. E, böylece vedalaştık. Nitekim geldik bu e, şey e, Allah'ım sen yardım et bütün oradaki mağdur insanlara. E, ölenlere rahmet diliyorum, yaralara acil şifalar diliyorum. Çaresiz içinde olan al, insanlara Allah'ım sen çare eyle. E, bu deprem günü ben sabah e, öğrendim. Daha doğrusu sabaha karşı sabah namazında ben e, öğrendim. Aradım arkadaşı, ulaşamadım. Aradım, ulaşamadım. Gün boyu aradım, arkadaşa ulaşamadım. E, ertesi gün aradım, ulaşamadım. Bir sonraki gün aradım, ulaşamadım. Derken e, bugün çok şükür e, aradım. E, Mehmet kardeşime ulaştım. E, Mehmet kardeşim dedim, kaç gündür arıyorum dedim, merak ettim dedim. Sana ulaşamadım dedim. Var mı dedim, sende ailede bir sıkıntı falan var mı yok mu? Çok şükür dedi, yok dedi. Ben dedi e, geldiğim gecekonduda dedi bir sıkıntı yok ama dedi e, benim oturduğum hemen yan tarafında dedi biliyorsun dedi ben oradan buraya taşındım. O bina dedi yerle bir oldu dedi. E, ev sahibi e, kurtuldu ama hanımı maalesef vefat etti dedi. Ev sahibi de dedi o günden bugüne e, gelip bana sığındı. Benim evimde oturuyor. Çaresizce ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor ve iki bana bakıp o mahcubiyetli bir şekilde ikide bir diyor ki ya ben ne yaptım? Ben nasıl böyle bir yanlışlık yaptım? Ben malın kıymetini nasıl değerlendiremedim?
Sorayım mı sormayayım mı diye çok düşündüm.
Nasıl bilmedim?
Bu hatayı nasıl yaptım? Ee, bak bir dakikada benim malım yerle bir oldu. Ee, canım, hayat arkadaşım gitti. Ama Allahu Teala bana bu ibretliği de göstermek için, bana bu acıyı da böyle göz önüme getirmek için benim canımı kurtardı. Sadece bu ibretliği ibret olsun diye göstermek için bana da hayat verdi. Keşke ben de ölseydim. Keşke bugünü görmeseydim. Keşke şu an böyle sizin yanınızda şu mahcubiyetli bir şekilde olmasaydım, canım gitseydi. Ama şu an düştüğüm duruma bak. Ee, ne olur hakkını helal et. Ne olur beni affedin. Ne olur hakkını helal et. Ve ben de kendisine dedim ki e, ne olur üzülmeyin. Takdiri ilahi. Allah böyle buyurmuştur. E, takdiri ilahidir. E, teselli etmeye çalışıyorum ama teselli edemiyorum. Ne yiyor, ne içiyor. Durmadan ağlıyor, durmadan ağlıyor. İşte e, bu hadise bize çok şeyi anlatıyor. Dünya malının ne kadar boş olduğunu, e, yıllarca yıllarca hep zengin olmak için, bir şeyler hayal etmek için insanlar çalışır. Ama bir dakika içerisinde, bir dakika içerisinde her şey yerle yeksan olur. Hiçbir şey kalmaz insanın elinde. Hiçbir şey insan, yani tepeden insana baktığın o insanlar var ya, o insanlara baktığın o insanlar bir gün onlara sığınırsın. Onlara muhtaç olursun. Bunu muhtaç eden de kudretin sahibi, gücün sahibi Allah'tır. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Hepinize selamlar.
Depremde yaşanan bir mucize daha. Adıyaman'da Ramazan abimiz deprem gecesi oğluyla önce üç buçuk gibi Kur'an mı okuyordunuz?
Evet. Evet.
Kur'an okuyorlarmış, sonra namaz kılmışlar. Ondan sonra tam yatacaklar. Yatacakları sırada deprem oluyor.
Evet.
Diyor ki tam dışarı çıkalım. Çıkarlarken böyle kapının altında bir anda blok düşüyor. Çelik kapıyı uğraşıyorlar, açamıyorlar.
Açamıyor.
Uğraşıyorlar, açamıyorlar.
Evet. Evet.
Sonra kim geldi abi?
Kapıyı biz e, bir türlü açamadık. Allah'a sığındık. O ara yeşil sarıklı, nur yüzlü bir adam peyda oldu. Dedi ki e, korkmayın dedi, ben arkanızdayım dedi. Elinizi besmele çekip bir daha kapıyı atın dedi. Kapıyı açınca kapı açılıyor.
Besmele çekiyor, kapıyı açıyor.
Kapı açılıyor.
Ondan sonra bu kapıyla bunları çıkartıyor. Bu gelen adam da karşı komşularındaki kim? Mehmet abi mi?
Evet.
O Mehmet abi de bir hafta önce Umre'ye gitmiş.
Umre'ye.
Şu an hala Umre'de. Kendisi daha Türkiye'de değil.
Evet. Ya, evet.
Dışarıya almış. Ondan sonra tekrar içeri girmişler. Birkaç kişi kurtarmışlar.
Evet.
Tekrar içeri girdiklerinde artık çıkın demiş, dışarıya almış. O sıra içeri girmeyin dedikten sonra bina düşmüş.
İçeri girmeyin.
Karşı şeyden, binadan tekrar iki üç kişi kurtarırlarken bir tane yaşlı abi, şey, şişman bir abi varmış.
Evet.
Bunu çıkarmaya çalışmışlar.
Çekemedik onu, bir türlü çekemedik.
Çekemiyorlar. Çekememişler. Bu yine gelmiş alttan elini koymuş. Beraber onu da çıkartmışlar. Onu da, o Mehmet abi dediğimiz adam sonra bunları kurtardıktan sonra hemen ortadan kaybolmuş.
Yeşil sarıklı hocamız tekrar. Evet.
Diyarbakır'da depremden on yedi saniye önce gökte görülen esrarengiz olay görenleri şaşırttı.
Şimdi burada bu ampul yanar. Ha bu.
He.
Ondan sonra gök taşı burada gelir. Ha böyle vuruyor gidiyor.
yirmi iki yirmi dört.
yirmi, bu şimdi gelir. Ampul şimdi yanar. Sen dur.
Diyarbakır'da altı Şubat'ta meydana gelen depremden on yedi saniye önce gökte görülen ve yeryüzüne doğru seyreden esrarengiz olay sonrası ürkütücü ışık saçıldı, yer yerinden oynadı.
Sen gördün?
He.
Telefonda belli etti.
He he.
Bak şimdi bak.
Bir saniye.
Işıklar nasıl?
Şimdi nasıl patlıyor şey?
O taştan sonra oldu.
He.
He.
Olayı gören bir site çalışanı o anları kaydeden güvenlik kamerasını izletti, görenler şaşırdı.
O ışık normal ışık değil ya.
Allah Allah.
Bu elektrik şey trafoları patladı.
Yok abi yok.
Yo yo ne tarafı?
Gökyüzünden geliyor, bu kadar aydınlatmasına mümkünat var mı ya?